Üç. Bu zikir nasıl bir zikir biliyor musunuz? Ben kendim için ne istiyorsam sizin için aynı şeyi istiyorum. Beş vakit namazdan sonra ben bunu yapıyorum. Teşvik için konuşuyorum. Ben yaptığım için size de tesir edecektir. Çünkü amel etmesen tesir etmez. Size de tesir edecek. Siz de yapın. Ben sizin ahirete çok zengin çıkmanızı istiyorum. Ben zengin olmanızı isterim. Fakir olmanızı istemem. Ahiret fakirliği beterdir. Dünya fakirliğine benzemez. Şimdi bunu İmam Fealibi En-Nasiha ismi, isimli eserinde zikrediyor. Ee, esas Ebu Leys Semerkandi büyük fakih Tenbihül Gafil'inde zikrediyor. Sonra Abdurrahman Es-Sealibi Hazretleri En-Nasiha isimli eserinde zikrediyor. En-Nesaih, Nasihatler. O da acayip bir kitap. Şimdi İmam Dahhak'tan senedi, İmam Ebu Leys diyor ki senedim İmam Dahhak, baş müfessirlerden. Ona dayanıyor. Orada o da kimden nakil yapıyor? Zaten İbn Abbas'a ulaşmıştır. İbn Abbas'tan naklediyor. Bir kere İsrafil aleyhisselam, dört büyük melekten biri, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geliyor ve şöyle diyor. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi okuyoruz. Bir kere okuyun bakalım. Ondan sonra her gün en az bir kere okuyun. Beş vakit okursanız da ben beş vakit okuyorum. Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah adede ma alimallahu teala ve zinete ma alimallahu teala ve mil'e ma alimallahu teala. Şimdi Sübhanallah dedin, tesbih ettin. Elhamdülillah hamd ettin. La ilahe illallah tevhid okudun. Allahu Ekber tekbiri yaptın. La havle ve la kuvvete illa billah. Zaten havlu kuvveti hep Allah'a havale ettin. Kendi gücünden, kuvvetinden sıyrıldın. Rabbimin kuvvetinden olur her şey dedin. Ama bunları beş tane oldu. Esas dörttür ya. Burada la havle-i şerif de var. Beş oldu. Bu beşini söyledin. Bir kere söylüyorum, bir kere. Ama diyorsun ki peşine ne kadar söyledim? Allah'ın bildikleri sayısınca, Allah'ın bildikleri tartısınca, Allah'ın bildikleri dolusunca. Ne oldu şimdi? İsrafil aleyhisselam geldi dedi ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bunu her kim bir kere söylerse Allahu Teala ona ne yazar? Beş haslet yazar. Faziletli haslet. Bir, Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor? Ve zâkirîn Allah kesîran ve zâkirât. Allah'ı çok zikreden erkeklerle çok zikreden kadınlar. Geriden beri sayıyor mümin erkekler, mümin kadınlar, Müslüm erkekler, oruç tutan erkekler, oruç tutan kadınlar, namuslarını koruyan erkekler, koruyan kadınlar, işte e, zik, efendim sadaka veren erkekler, sadaka, ayet bu.
En sonunda hiçbirinde çok demiyor. Allah'ı çok zikreden erkeklerle çok zikreden kadınlar. Bir tek nerede çokluğu söylüyor? Zikirde söylüyor. E'addallâhu lehum mağfireten ve ecran azîmâ. Allah onlara büyük bir bağışlanma ve büyük bir ecir ve mükafat hazırladı. Bu ayettir. Şimdi Allah'ı çok zikreden erkeklerle kadınlardan yazılmak için. Bu beş hasletin birincisi Allah'ı çok zikreden erkeklerle kadınlardan yazıldı. Bitti. Allah'ı çok zikreden erkeklerden. Bir kere söyledi bunu ya. Bir kere söyledi. Çok zikreden erkeklerden yazılacak. En büyük, on sonra peşine ne geliyor? Allah ona ne hazırladı? Büyük mağfireti kazandın. Büyük ecir kazandın. Birinci de zaten. Çok zikredene oldun ya. İkincisi, cennette bu zikirler onun için büyük bir ağaç olur. Kuru ağacın yaprakları döküldüğü gibi o kişinin günahları kendisi için dökülür. Ondan sonra Allahu Teala o kişiye rahmetiyle tecelli eder. Yani feyiz ve bereket yağdırır. Allahu Teala her kime nazar ederse o kişiye artık bir kere tecelli alsan bir daha azap görmeyecek. Böyle müjdeler sayıyor. Şimdi beş haslet yazar diyor. Çok zikredenlerden yazılır. Bir. İki, bir kere bu zikri söyleyen yirmi dört saat sürekli zikredenden eftal olur. Allah Teala istediği zikre, istediği fazileti vermeye hakkına sahip midir? O zaman akıllı olacaksın. Ne demek? Kendi kafana gitmeyeceksin, nakle uyacaksın. Nakle. Sana fazla kazandıracak kolay işler öğretmişler. Öbürünün canı çıkar, o kadar kazanamaz. Ona birebir işlem görürler, sana birebir trilyon işlem görürler. Neden? Hadislere uyduğun için. Uydurmadığın için. Uydurma yok. Kaynaklar burada. İki, gece gündüz zikreden, e, gece gündüz sürekli zikretmesinden eftal olur. Bunu bir kere söylemek. Cennette büyük bir ağaç olur. Yani cennetteki ağaç yüz sene atlı koşturan gölgesini bitiremez. Öyle bir ağaç dünyada kimsenin yok. Dünyadan değerli. Üç. Dördüncüsü, ağaç yaprakları döküldü, günahlar dökülür. Dört. Beşinciyi bulduk mu? Allah Teala ona rahmetiyle nazar eder ve tecelli eder. Bir kuluna bir kere tecelli etse bir daha ona azap. Ne? Oldu mu beş? Bulduk beş.